Yeşili ve doğayı seven herkese balkon keyfinden merhaba. Umarım baharın gelişiyle keyifler yerindedir. Bahar aylarında doğa bize en güzel renklerinden tablolar sunuyor. Çiçekler daha renkli, mis kokulu, ağaçların yaprakları daha yeşil, daha canlı ve daha parlak oluyor. Biz de bu tablonun içerisinden balkonlarımız ve bahçelerimiz için güzel bitkilerimizi ve çiçeklerimizi seçmek istiyoruz. Ancak seçerken şu üç sorunun da cevabını vermemiz gerekiyor. Hangi cephe, hangi iklim, hangi bitki? Ben bugün bu konuyu size daha derinlemesine anlatabilmek için ve görsellerle destekleyebilmek için Ortaköy Fidanlığı'na geldim. Ve tabii ki yanımda kim var? <laughs> Gamze Hanım.
<chuckles> Hoş geldiniz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Yine bizi ağırladığınız için, kırmayıp kabul ettiğiniz için.
Rica ederim. Rica ederim, ne demek.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Şimdi şöyle bir girizgah yapsanız, hangi cephe, hangi bitki, hangi iklim desek nasıl başlayalım Gamze?
Eee, perdelendirmeden başlayalım isterseniz. Hani bazen balkonda ve teraslarda kullanılmak üzere biraz cepheyi daraltmak açısından,
Rüzgarı kırmak olarak mı söylüyoruz?
rüzgarı kırmak ve görüntüyü minimuma indirmek açısından hani bazen yüksek bitkiler talep edilebiliyor. Bunlarla ilgili alev çalısı, leylandi, piramidal taflanlar, işte bunlar genelde tercih edilir. Alev çalıları full güneş alan, yani gü- güney cephe de kullanılabilen ürünlerdir.
Güneş alan, güney cephe.
Renk tonlaması kırmızı ve yeşil olarak devam eder.
Hı hı.
Aynı şekilde yarı gölge, yani kuzeye bakan cephelerde de tercih edilebilir.
Edilebilir.
Ancak rengini tam kırmızıya döndürmemekle kalabiliyor. Biraz daha soft kırmızı ve yeşil olarak devam edebiliyor.
Ama eğer kırmızı istiyorsak tabii ki güney cephede ve tamamen güneş isteyecek tabii ki.
Güneş. Evet, güneş.
Hı hı.
Ee, ikinci alternatif olarak en çok kullanılan leylandiler. Leylandiler hem kuzey hem güney cephe olarak hem rüzgarı kesmek hem de görüntüyü tam kapatabilmek açısından standardı birer metre aralıklarla ekilmesi ama bunu minimum elli santime kadar indirip aralarından bazen makaslama yaparak biraz daha gevşemesini sağlayabiliyoruz. Daha e, limoni selvi tarzı ürünlerimiz de var. Aynı şekilde minimum elli santime kadar da düşürebiliyoruz. Tepeden makaslayabiliyoruz. Hani bunlar her türlü perdeleme ve rüzgarı kesme olarak kullanılabiliyor.
Peki şöyle, ben araya girmek istiyorum hemen.
Tabii.
Diyelim ki böyle bir leylandilerle bir duvar yaptık, perdeleme yaptık.
Hı hı.
Ön tarafına da böyle yine güzel, diyelim ki bu alev çalılarından da küçük bitkilerden koyup e, daha böyle görseli desteklemek amacıyla yapabiliriz, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki yapılabilir. Tabii ki.
Onları da.
Bodur alev çalıları var.
Bodur.
Taflanlar kullanılabilir. Şimşirler, lavanta, biberiye. Bizim burada sadece dikkat etmemiz gereken kullanacak olduğumuz iki ya da üç bitkinin sulanması esnasında aynı talebi karşılıyor olması.
Evet, evet.
Fazla su gereksinimi olan bitkiyle daha az gereksinim duyan, hani suya gereksinim duyan bitkileri kullandığımızda bu sefer ters tepki yapmış oluyor. Birinden birini kaybedebiliyoruz.
Kaybedebiliyoruz. O zaman şöyle aslında değerli izleyicilerimiz diyeyim, ben şöyle geleyim konuya.
Hı hı.
E, balkonlarını çiçeklendirmek istiyorlar. Öncelikle balkonu bir hafta bir gözlemlemek gerekiyor, değil mi?
Tabii ki.
Yani hangi taraftan güneşi daha dik alıyor, yarı gölge mi, rüzgara...
Hangi saatler arasında?
Evet, evet, değil mi? Hangi alanlara daha fazla düşüyor?
Yani, e, sabah on bir ile beş arasında güneş alan bir yerse eğer bu, biz bunu güneşli olarak nitelendiriyoruz. Sabah saatlerinden işte dokuzla on bir arası, beşten sonra güneş alanlar da yarı gölge olarak, yani güneşin en keskin saati bizim için güneşli olarak nitelendirilir.
Güneşli ve güney cephesi oluyor tabii ki.
Aynen güney cephe.
Güney cepheleri daha çok böyle lodosu da aldıkları için ön taraflara diyelim ki o zaman mesela sardunyalar, bodrum papatyaları, gazanyalar, petunyalar, güneşi çok seven bitkilerimizi koyabiliriz.
Evet. Tabii ki, tabii ki. Aynen.
İstersek de rüzgar kesmek için de dediğin gibi leylandileri ya da alev çalılarını.
Separatör, separatör olarak hani, e, istediğimiz boy talebine göre, işte şimşirlerin de biliyorsunuz piramidal olanları da var.
Evet. Hı hı. Evet.
Taflanların da aynı şekilde bir yetmiş beş iki piramidal olanları var.
Hı hı.
Alev çalılarının aynı şekilde separatör olarak, ama bunları hani bunun aşağısında ve yukarısında olarak makaslayarak da kullanabiliyorsunuz. Tamamen müşterinin talebine
Kesinlikle. Ona göre. Bir de mesela çit yapılabilir, üzerine sarmaşıklar sarılabilir, değil mi?
hı hı. sarılır.
O da yine böyle Amerikan sarma, hederalar.
Hedera, hederalar, Amerikan sarmaşıkları, Arap yaseminleri, bunlar güzel kapatıcılar. Yaprak dökmedikleri için de bir tek Amerikan sarmaşığı yaprak döküyor, çıplak kalıyor.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Mor salkım aynı şekilde.
Mor salkım yaprak döküyor.
Evet, görseli çok güzel ama biraz yaprak döktüğü için kışın çıplak olarak görebilirler.
Tabii bunlar hep biz açık balkon üzerinden konuşuyoruz.
Açık balkon.
Hep açık balkon üzerinden konuşuyoruz.
Tabii ki açık balkon.
Kapalı balkonda durum daha farklı oluyor.
Aynen.
Çünkü o tamamen iç mekana giriyor. Kapı değil mi?
Evet, iç mekana giriyor.
Onu artık öyle değerlendireceğiz.
Hı hı.
O zaman şöyle biraz da şeye gidelim.
Tabii.
Bir balkon yapalım, düşünelim.
Tamam.
Diyelim ki e, balkonumuz kuzey cephesinde.
Hı hı.
Kuzey cephesinde bir balkonumuz var. Şimdi biz orayı çiçeklendirelim.
Tabii ki.
Burası çok önemli. Gerçekten böyle not alınası kalem kağıtlarınızı hazırlayın.
Hı.
Gelin bakalım. Kuzey cephesindeyiz.
Evet. Ee, yarı gölge olarak nitelendirdiğimiz için yeni gineler, begonyalar.
Begonyalar.
Toron begonya olarak nitelendirilir.
Güzel, bunun kırmızısı da ne kadar güzel.
Evet. Pembesi, beyazı da vardı, şu an elimde kalmadı.
Hı hı.
Ee, yeni gineler ve begonyalar ve küçük şeker begonyaları.
Hı hı.
Hani bunlar biliyorsunuz çok uzun süre, hatta yoğun bir kış geçirmediğimiz zaman ertesi yıla da devir oluyor.
Kal, kalabiliyor, devir oluyor.
Bunlar da o olmuyor. Bunlar mevsimlik olarak nitelendiriliyor. Çünkü o, e, geçiş dönemindeki soğukluğu kaldıramamaya biliyorlar.
Biliyor.
Sardunya aynı şekilde yarı gölgeli alanda sakız ve top olarak aynı şekilde devam edebilir.
Her zaman da. Bodrum papatyaları zaten güneşin en güzel bitkileri, <laughs> değil mi?
Evet. Güney cepheye geldiğimizde de yine sardunya, bodrum papatyası ve gazanyalar.
Evet.
Bakın hava biraz kapalı olduğu için gazanyalar kendini kapattı.
Kapattı. Güneşi görmeyince gazanyalar da öyle.
Ama güneşin, evet, güneşin yoğun olduğu zaman da tamamen açık olarak devam ediyorlar ve yıllık bitki, çok yıllık bitki olarak devam ediyor.
Çok yıllıklar. Aslında e, evet.
Bodrum da aynı şekildedir.
Ama gazanya mesela Bodrum'a göre daha bir hassas. Demek ki tamamen mesela bak bunlar kapanmış.
Tabii ki.
Hani Bodrumlar daha açık.
Hı hı. Bodrumlar daha açık.
Evet.
Gazanya tamamen kapatıyor.
Gazanya güneş istiyor. Tamamen güneş isteyen bir bitki.
Aynen öyle. Tamamen kapatıyor.
Peki kuzey cephesine tekrardan gidiyorum.
Hı
Orada her dem yeşil yapsak.
hı.
Diyelim ki yeşillerle devam etsek. Yani bu çiçekler tamam yine belki ön tarafta bir köşe durabilir ama yeşil olarak ne koyabiliriz oraya? Yine
Benim tercihim taflanlar, şimşirler, biberiye ve lavantadan çok güzel çit olabiliyor.
çit. Hı hı.
Daha kısa şeyler kullanmak isterlerse bodur pitosporumlar.
Evet.
Daha göbeklenerek büyüdükleri için onlar biraz daha böyle hani uzun boylu bitkilerin altında daha dekoratif gözükebiliyor.
Hı hı.
Renk tonlamasına göre tabii ki. Ama taflanlar dayanıklılık açısından şimşir, taflan, lavanta ve biberiye her türlü boyda makaslanarak kullanılabilir.
Harika.
Sıkıntısız ürünler. Daha bunun gibi birçok çeşitler var tabii ki.
Evet. Tabii ki. Önemli olan e, balkonu iyi gözlemlemek ve hangi bitkiyi oraya nasıl, yani hangi iklim, hangi cephe daha fazlaysa ona göre bitkimizi seçmemiz gerekiyor.
Aynen. Evet, evet.
Diyelim ki şöyle de yapabiliriz. Ben bu bitkilerden istemiyorum.
Hı hı.
Balkon bahçeciliği yapacağım. Eğer güney cephesi ise zaten fesleğenler, ada çayları, domates, biberler, salatalıklar bile saksılarda yetiştirebiliyor, değil mi?
Sev Aynen, aynen.
Evet.
Seb- sebze olarak güneş. Hani tamamen güneşin olduğu yerlerde sebzeyi rahatlıkla yetiştirebilirler.
Güneş, güney cephesi. Ben bir dönem yapmıştım. E, domatesler, biberler, salatalıklar. Sabah erken saatlerde kalkıp o biberlerden, salatalıklardan alıp <laughs> sonra kahvaltı hazırlamak gerçekten çok keyifli oluyordu.
Evet. Evet. Evet.
Çok keyifli.
Evet.
E, o zaman e, ne yapalım? Yani bir anlatacaklarımı sanırım şöyle az da olsa üstünden geçtik. E, İzleyicilerimiz için güzel ipuçlarını verdik ve diyelim ki o zaman bize sorularla gelin.
Hı hı. Evet.
Sorularla geldikleri zaman e, konu içeriğini belirlemek çok daha rahat oluyor ve daha yararlı videolar çıkıyor aslında ortaya.
Aynen. Zaten öncelikle şimdi müşteri gelip de işte bir separatör yapmak istediğim dediğim zaman biz öncelikle saksı ve kullanılacak alanın boyutlarını ölçülendirmeye çalışıyoruz ki çapına göre her bitkinin de saksısı büyümekte.
Evet, evet. Tabii.
Öncelikle uzun vadede olacak olduğu için ne kadar genişleyebilir? Öncelikle zemin, kullanılacak alan, saksı, bunlar önemli. Ondan sonra gölge mi güneş mi? Rüzgarı ne kadar alıyor?
Oluyor.
Önemli olan akıma maruz kalmaması.
Ve balkonumuzun metrekaresine kadar nasıl büyük bir balkonda mıyız, değil mi?
Aynen, aynen. Yani, e, akım, aynı bizim gibi ceyranda kaldım, sırtım tutuldu dediğimiz şey aslında bitkiler içinde bir gerilemeye sebep oluyor fazla akımda.
Evet, atıldı. Yaprakları yanıyor. Fazla yapraklarında yani rüzgardan yaprakları, yanıklar ortaya çıkıyor.
Evet, fazla akıma kaldıklarında yaprak yanıklıkları vesaire deformasyonlar oluşuyor.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Harika, böyle güzel detaylar verdik izleyicilerimiz için. O zaman ne diyoruz?
Rica ederim.
YouTube'a gelip balkon keyfini bulmanız yeterli olacaktır. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın tabii ki. Ee, bir başka bir şey daha var söyleyeceğimiz burada, çok önemli. Doğayla buluşma noktanız her zaman balkon keyfi olsun.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Sevgiler.